RAM fiyatları bildiğiniz gibi uçtu. İnanılmaz bir tedarik sorunu var ama geçtiğimiz saatlerde çıkan habere göre aslında bu RAM krizi daha yeni başlıyor ve çok daha kötü bir yere doğru gidiyor ve işin daha da kötüsü P C'ler tabii ki bundan etkileniyor ama konsollar da bundan ciddi bir zamla etkilenecek gibi duruyor. Selam herkese, ben Özgür. Yeni bir gündem videosuyla karşınızdayım. Bu sefer aslında yine hani konsolları alakadar eden bir konu tabii ki ama biraz da donanım tarafıyla alakadar eden bir konu. O yüzden de hani anlatmak istedim çünkü sadece benim gördüğüm kadarıyla sosyal medyada donanımla ilgilenenler sadece biraz ilgileniyormuş gibi bu konuyla ya da atıyorum işte bilgisayar tarafıyla ilgilenenler biraz takip ediyormuş gibi ama aslında bu iş bilgisayar tarafını hem çok kötü etkileyecek ki etkiledi de zaten. Bir yandan da konsol tarafını da etkileyecek, kriz daha da büyüyebilir ve tabii ki bu işin sonunda hani bilgisayar tarafını etkileyince direkt tüketici olarak direkt bizi etkileyen bir konu aslında bu ve etkilemesi de aslında direkt cebimize olumsuz bir şekilde gelen bir konu. O yüzden bir anlatmak istedim tüm detayları. Yeni olaylar çıktı ortaya ki zaten bu son çıkan olay inanılmaz değiştirdi her şeyi. Bunların hepsine hızlıca bakacağız. Hemen videomuza geçelim ama burada videomuza geçmeden önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer oyunlar, oyun konsolları, genel donanımla ilgileniyorsanız, bu tarzda videolar izlemek istiyorsanız bu kanalı takip edip bu videoda özellikle beğenip hype puanı atmayı unutmayın. Sizlerin burada basitçe yapabileceği yardımlar ve benim için de gerçekten çok büyük yardım bunlar. O yüzden hype, beğeni ve abone olmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Direkt RAM sorunuyla başlayabiliriz ki zaten hani genel sorun da buradan çıkıyor. Öncesinde son bir ayda neler yaşandı, ne oldu bir onu hızlıca özetleyeyim. Biliyorsunuz son bir, bir buçuk aydır RAM fiyatları inanılmaz bir şekilde bir uçmuş durumda. Hatta belki daha uzun bir süredir ama son bir, bir buçuk aydır daha da ön planda olan bir konu. RAM fiyatları inanılmaz uçmuş durumda. Bunun sebebi aslında bir tedarik sorunu. Yani çok fazla RAM alınmasından kaynaklı bir tedarik sorunu yaşanıyor. Daha öncesinde bir çip krizi yaşanmıştı hatırlarsınız iki bin yirminin başında. Bu da o tarz bir sorun aslında, çok fazla istek talep olduğu için bir tedarik sorunu yaşanıyor. Peki bu isteğin artmasının tedarik sorunun sebebi ne diye soracak olursanız aslında yapay zeka diyebiliriz. Yapay zeka dışında aslında veri merkezlerine öncelik verilmesi diye ikinci bir oraya sebep de ekleyebiliriz. Bellek üreticileri yüksek band genişliği gerektiren H B M sunucu bellek projelerini üretim kapasitesini kaydırıyor. Bu da D D R dört, D D R beş gibi tüketici belleği üretimini kısıtlıyor. Dolayısıyla da arz azalıyor. Bu sorun aslında hani kısa vadede RAM fiyatlarının biraz uçmasına sebep oldu. Aslında benim sosyal medyada direkt takip ettiğim insanlardan gördüğüm kadarıyla buradan üç dört ay öncesinde yedi sekiz bin liraya alınan RAM'lerin şu anda tanesi artık otuz bin liranın üzerine çıkmış durumda ki şu anda bazı insanlar bu otuz bin liranın bile önümüzdeki süreçte hani mumla aranacağını söylüyorlar. Bu gerçekten de korkunç. Dediğim gibi kısa vadede aslında bu RAM krizi bizlerin direkt cebine yansımış durumda. Hani bayağı bir şekilde RAM'lerin fiyatının artmasına sebep oldu. İlk başta aslında bu olaylar konuşulurken, yani dün gerçekleşen olaya kadar, hatta son birkaç gündür olan olaylara kadar bu RAM krizinin iki bin yirmi altının ilk çeyreğinde, ilk yarısında maksimum biteceği konuşuluyordu. Hatta buna inanmayıp şöyle konuşanlar da vardı. İşte hani farklı bileşen satan e, mağazaların işte RAM satmak için uydurduğu bir yalan, böyle bir algı yapmaya çalışıyorlar gibi birkaç teori de dönüyordu ortada ama böyle olmadığını gördük. Ve işte maksimum iki bin yirmi altının ilk çeyreğinde hani bitmesi bekleniyordu bu krizin, sonra düzelmesi bekleniyordu. Ama işte dün bir şey oldu ve dün olan olayla birlikte de bu sorunun iki bin yirmi yedi yirmi sekize kadar gidebileceği söyleniyor direkt buradaki uzmanlar tarafından. Tabii ki burada direkt bizi etkileyecek hani fiyatlar kısmı var. Bir yandan bu konsolların fiyatını da çok net bir şekilde etkiler. Bir yandan da sanki bu kriz biraz da ekran kartı tarafına da yavaştan sıçrıyor gibi. Yani kötü günler yaşıyoruz, daha da kötüleri yaklaşıyor gibi duruyor. Peki en son ne oldu? Videonun başından beri söylüyorum. Dün ne oldu da artık bu krizin daha sadece başlangıç aşamasında olduğu anlaşıldı. Hemen bir ona geçelim. üç adet büyük tüketici sınıfı RAM üreticisi var. Bunlardan birisi Samsung, birisi Micron, diğeri de Hynix isimli bir şirket. Ve bunların arasından Micron çok kritik bir karar aldı. iki bin yirmi beş yılından sonra artık tüketici sınıfı RAM tarafından çıkacaklarını ve bundan sonra sadece sunucu sınıfı, yapay zeka odaklı ve yüksek karlı profesyonel bellek çözümlerine odaklanacaklarını açıkladı. Yani aslında bizim yıllardır Crucial ismiyle gördüğümüz, marketlerde gördüğümüz o RAM D D R beş, D D R dört RAM'ler artık bulunamayacak. Ve bu da zaten direkt sorunu tek başına belli ediyor. Bir kere hani burada sorunlara bakacak olursak bir kere bu üç şirketin arasında bir rekabet vardır. Rekabet biliyorsunuz her zaman tüketiciye yarayan bir şeydir ve buradaki rekabetin içinden büyük markalardan birisi şu anda ayrılıyor. Bu ayrılmanın dışında, yani rekabetin biraz daha azalmasının dışında üç koca şirket şu anda RAM olayına müdahale edemezken, yetişemezken şirketlerden birisi tüketici tarafından komple ayrıldı ve ayrıldığını açıkladı. Yani önceden üç şirketin yetişemediğini şimdi iki şirket yetişmeye çalışacak. Bu da tabii ki hani bundan bir ay önce ne kadar az stok buluyorsak ya da ne kadar yüksek fiyat varsa şimdi daha da kötüsü geliyor anlamına geliyor. Burada hani Micron'un bu karardan döneceğini söyleyenler de var. Bilmiyorum açıkçası hani döner mi dönmez mi bilmiyorum ama Micron'un bu kararı kendilerinin de açıkladığına göre tamamen ekonomik bir karar. Yani aslında tüketici sınıfında RAM satmanın yapay zeka şirketlerine RAM satmaktan çok daha zor olduğunu, yapay zeka tarafına satmanın çok daha rahat ve kolay olduğunu ve daha karlı olduğunu düşündükleri için böyle bir yola gittiler. Peki bu durumun sonuçları ne olacak? Micron'un da buradan ayrılmasıyla birlikte nasıl bir en azından kısa vadede sonuç görürüz? Kısa vadede aslında göreceğimiz tek büyük sonuç var. O da fiyatların daha da artması. Zaten iki bin yirmi beşin sonuna kadar devam edecekleri için hani iki bin yirmi altının ortasına kadar bu kriz çözülür deniyordu. Yani bu kriz iki bin yirmi altının ortasına kadar devam edecek. Micron'un da ayrılmasıyla birlikte bu kriz bence iki bin yirmi altıdan sonra da eğer bir değişiklik olmazsa, yani son güncel olay bu olursa iki bin yirmi altının yarısından sonra düzelmesi beklenen süreçten sonra daha da kötüye gidecek ve zaten hani baktığım gördüğüm kadarıyla uzmanlar da bu işin iki bin yirmi sekizi bile geçebileceği söyleniyor. Ve tabii ki bu süreçte de hani fiyatlar inanılmaz bir şekilde yükselecek.
Tabii piyasada biliyorsunuz artık biraz da insan kontrolünde olduğu için piyasa şöyle bir durum da söz konusu. Bu ülkemizde de vardır, yurt dışında da vardır mutlaka. Hani Micron'un şu anda bu tüketici sınıfı RAM tarafından çekilmesinin haberi bile daha çekilmedi adamlar. Hani iki bin yirmi beşin sonuna kadar devam. Ama bunun haberi bile hani dünden bugüne RAM fiyatlarını çok ciddi bir şekilde değiştirmiştir. Şimdi bir de bu işin oyuncu tarafı var. Aslında bu işin en önemli tarafı, hani bizler oyuncu olduğumuz için normal hani artık bilgisayar kullanımı falan geçiyorum. Oyunculuk tarafından baktığımızda da hani kanalın konseptini de düşününce daha da sıkıntı işler var. Şimdi zaten RAM fiyatlarının artması bir de direkt hani P C oyunculuğuna bir zarar veriyor. Çünkü şurada iki gün önce on bin liraya alınan RAM bugün otuz bin lira olunca otomatik olarak hani yirmi bin lira üzerine koymuş ki bundan iki tane alsa, alacağınızı düşünsek iyice hani uçuyor ortalık. E, bu yüzden zaten bir kere oyun odaklı bir bilgisayara erişmek daha da zorlaşacak. Yani zorlaştı, daha da zorlaşacak. Bir de bunu sadece P C tarafı için bakmayın. Hani oyun tarafında P C tamam bundan sonra konsol alırız gibi de düşünmeyin. Çünkü konsol tarafı da sıkıntı. Çünkü onlar da RAM kullanıyorlar. Microsoft'un bu ilk haberler çıktığında, yani yaklaşık iki üç hafta öncesinde bu haberler çıktığında direkt Microsoft tarafından hani konsollara zam gelebilir haberi ortaya çıktı. Çünkü RAM tarafını onlar da beklemiyormuş. Birden ortaya çıkan bir olay olduğu için hani konsollara kısa süreli bir zam gelebilir diye konuşuldu. O dönemlerde hani PlayStation açıklaması da şuydu. Biz bu duruma hazırlıklıydık. Bunu öngördük ve ona göre hamle yaptık. Bizim hani şu an için bir zam durumu söz konusu değil dediler. Ama tabii ki buradaki açıklama şuna göre yapılıyor. Microsoft kısa süreli bir zam olur. Hani iki bin yirmi altıya kadar ya da işte iki bin yirmi altının ortasına kadar. PlayStation'da diyor ki iki bin yirmi altının ortasına kadar bu galiba devam edecek. Bizim o zamana kadar RAM'le ilgili bir problemimiz yok gibi düşünüyor. Ama Micron'un bu işten çekileceğini açıklaması bence her şeyi değiştirdi. Burada hani PlayStation tarafı için ekstradan şunu söylemekte de fayda var. Evet, Microsoft hani zaten zam yapabileceğini açıklamıştı. PlayStation'da yapmayacağız gibi açıklama yapmıştı. Ama Micron'un ayrılmasının ardından şunu da söylemekte fayda var. Kesin net bir bilgi değil ama araştırdığım kadarıyla, gördüğüm kadarıyla PlayStation'ın D RAM tedarikçisi de Micron. Yani aslında şu an biz oradan çekiliyoruz dedikleri Micron PlayStation'a bir tedarik sağlıyor ve bu da hani dedim ki iki bin yirmi altının yarısından sonra PlayStation tarafına da zarar verebilir. Bence bu durum hani daha da büyürse, çoktan aslında bu büyük şirketler hani Xbox, PlayStation yeni nesil konsol için adımlar atmaya başlamıştır ama bu iş daha da büyürse bence yeni nesil konsollara da biraz zarar verebilir. Yani oyun tarafını bir özetlemek gerekirse şu anda hani RAM'lerin fiyatının yükselmesi bile zaten direkt hani oyun odaklı P C'lere biraz erişimi zorlaştırıyor. Bu zaten hani P C oyunculuğu için ve genel oyunculuk için bir darbe, kötü bir darbe ve P C oyunculuğunun bu kadar yükselişte olduğu bir dönemde böyle bir krizin çıkması gerçekten de biraz üzücü. Bildiğiniz gibi ben konsolların bu nesilde çok iyi olmamasından, oyunların her platforma çıkmasından kaynaklı P C oyunculuğu gerçekten de çok ciddi bir yükseliş kazanmıştı. Ama bu durum P C oyunculuğunu biraz durduracaktır. Şimdilik sadece P C oyunculuğu zarar görse de kısa vadede, yani çok uzak bir gelecekte değil, şurada maksimum altı yedi ay içerisinde Eğer bu sorun aynı şekilde devam ederse, Micron geri adım atmazsa PlayStation ve Xbox'ta buradan çok ciddi zarar görebilir. Bunun başlangıçta etkisi sadece fiyatlar olarak önümüze çıkabilir ama sonrasında işler gerçekten de değişebilir. Hani zamanında hatırlayın mesela iki bin yirminin başında çip krizi vardı. Tüketim inanılmaz artmıştı. Üretimde sorunlar vardı. Yani bir ürüne ulaşması zordu. Ürünlerin fiyatı inanılmaz yüksekti. Hani hem alamıyorsun, alırsan da böyle inanılmaz yüksek fiyata alıyordun. Hani ona benzer bir kriz yaklaşıyor gibi bir yandan. Bir de son olarak burada aslında işleri daha da sıkıntıya sokabilecek bir durum var. Şimdilik bu olay sadece RAM tarafından, bellek tarafında gibi gözükse de biraz sanki bu iş bundan sonrası dediğim gibi biraz daha aslında söylenti ve aslında tahminler üzerine biraz ekran kartına da sıçrıyor gibi ve işlemci tarafında da bazı sıkıntılar var. Nvidia bazı tedarikçilere artık V RAM sağlamayacağını açıkladı geçtiğimiz günlerde. Ekran kart tarafında potansiyel yeni bir krizin kapıda olduğunu da gösteriyor bu zaten. Ekran kartlarının fiyatını belirleyen en kritik bileşen G P U değil, V RAM bellek maliyeti. Özellikle sekiz gigabayt, on iki gigabayt ve on altı gigabayt D D R altı, D D R altı X çipler, D D R altı X çipler olmadan bir kartın üretimi mümkün değil. V RAM üretimi de yine Samsung, Hynix ve Micron'un elinde. Micron tüketici bellek pazarından çekilirken Nvidia'nın V RAM tedariğini kısmaya başlaması demek de aslında şöyle üç anlam çıkartabiliriz buradan. Üretim kapasitesi ciddi anlamda daralabilir. Bazı modeller çok sınırlı stokla gelebilir. Ya da en önemlisi yeni nesil ekran kartlarının maliyeti, daha doğrusu bizim satın alma maliyetimizde iyi, çok ciddi bir şekilde artabilir. E zaten bellek tarafında sorun varken bir yandan da ekran kartı tarafından da böyle bir kriz çıkarsa orada hani konsollar biraz daha rahat olur gerçi ama yine de P C oyunculuğu çok ciddi bir şekilde darbe alır. İlla ki oradan oyunculuk anlamında baktığımızda konsol tarafına da sıçrar. Bir de aslında bu konulardan tamamen bağımsız bir işlemci kısmı var. A M D geçtiğimiz günlerde bazı işlemcilerine zam yapacağını açıkladı. Bu zaten zam açıklaması ortaya çıkınca Intel de hani biz, e, biz de yaparız o zaman gibi bir düşünceyle daha hareket edebilir. Bu okey, bunda bir sorun yok. E, yani sorun tabii ki ama bunlar alıştığımız şeyler. Ama bir yandan da zaten şu anda piyasa inanılmaz böyle hani bir haber çıksa da patlasak gibi dururken hani RAM işte bellek tarafında bir kriz var zaten derken ekran kartında bir sorun çıkabilir derken bir yandan da A M D'nin böyle bir açıklama yapması hani sadece bunun haberi bile ulan acaba bilgisayarı toplasak mı şimdi, bilgisayar mı alsak hemen yüksek fiyat ama daha da mı yükselebilir gibi sor-, soruları ortaya çıkartıyor ve hani bu, burada kesinlikle hani zam yapmayacağı halde yapanlar da vardır. Almayacağı halde ürün alanlar da vardır. Açıkçası ben şu an ne yapacağımı bilmiyorum. Mesela bilgisayarı değiştirmeyi gerçekten yakın zamanda düşünüyordum. Biraz kafam karıştı. Hani gördüğüm kadarıyla yorumlar bu iş daha düzelmez, iki üç yılı var diyen var ya da hiç kimsenin oyununa gelmeyin birkaç ay sonra düzelir diyen de var. Hani çip krizi beklenenden daha uzun sürdü aslında baktığımızda.
O yüzden ne olacak bilmiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Şu anda hani bilgisayar toplama gibi ya da bilgisayar alma gibi bir durumunuz var mı? Bir yandan da ülkemizi sadece ilgilendiren bir biliyorsunuz T R T payı muhabbeti var. Hani şu sıralar bir bilgisayar alma düşünceniz var mı ya da vardı çoktan vaz mı geçtiniz? Konsol tarafına mı bakıyorsunuz? Yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Beğenip abone olmayı unutmayın. Bir de hype puanı vermeyi unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.